Mahmut Övür, İlk dört madde neden değişmesin? Başbakan Ahmet Davutoğlu önce C H P, dün de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüştü. Bu tür görüşmeler elbette siyasi diyalog açısından gerekli. Ancak Türkiye'nin çok daha fazlasına ihtiyacı var çünkü içeride ve dışarıda derin bir dönüşümün eşiğindeyiz. Peki böyle bir zeminde iktidara destek verecek bir muhalefet partisi var mı? Türkiye'nin en önemli meselesi bu. Muhalefet partileri ne yazık ki bu döneme de ağırlıkla AK Parti karşıtlığı üzerinden bakıyor ve destek değil daha çok köstek olma derdinde. Yeni anayasaya bakışları da farklı değil. Daha görüşmeler başlamadan kırmızı kartlar uçuşmaya başladı. İlk dört maddeye dokundurtmayız, başkanlık önerisiyle gelirlerse gelmesinler. Bir kere bu yaklaşım siyasi partilerin varlık nedeniyle çelişiyor. Partilerin asli işlevi müzakere yapmak değil mi? Bu tavrıyla C H P'de M H P'de bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını yapan atalarının çok gerisine düşüyor. İlk dört maddeyi ele alalım. iki bin on beş Türkiye'sinde kimsenin cumhuriyetle, sosyal hukuk devletiyle bir derdi yok. Ama ikinci maddede yer alan Atatürk milliyetçiliğine bağlı ve üçüncü maddedeki devletin dili Türkçedir yaklaşımı işi dar bir alana hapsediyor. Bu tam on iki Eylül'ün darbeci asker mantığı. Hani on iki Eylül'ün tüm izleri silinecekti. bin dokuz yüz yirmi dört ve bin dokuz yüz altmış bir anayasalarında değiştirilemez tek madde vardı. Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Ayrıca iki bin on birde hem devletin resmi dili Türkçedir formülünde hem de milliyetçilikler karşısında devletin nötr olmasında anlaşılmıştı. Şimdi o noktadan geri mi gideceğiz? Görüşmelerde Uzlaşma Komisyonu'nun yeniden devreye sokulması da hayra alamet değil. Eğer işler yine komisyona havale edilecekse o zaman öncelikle iki bin on birde o komisyonun anlaştığı özgürlüklerle ilgili altmış madde meclise getirilmeli ve geçirilmeli. Bu görüşmelerde C H P açısından belki de tek yenilik A B kriterlerine sahip çıkması. AK Parti bunun üzerinde durmalı ve bu yaklaşımı bir fırsata dönüştürmeli. Böylece belki başkanlık dahil siyasal sistem önerileri de daha demokratik bir zeminde tartışılır. Bu arada M H P de karşı çıktığı için merak ediyorum. Acaba C H P ve M H P içinde başkanlık veya parlamenter sistemle ilgili kıyaslama yapabilecek bir çalışma var mı? Westminster modeli demokrasi. Koalisyonlardan sıtkı sıyrılan İtalya'nın yüzde kırk oy sınırı getirdiği bir dünyada yaşıyoruz. Şu sıralarda Aaron Lijphart'ın Demokrasi Modelleri, otuz altı Ülkede Yönetim Biçimleri ve Performansları kitabını okuyorum. Demokrasinin beşiği sayılan İngiltere'de gelişen Westminster modeli demokrasinin uygulandığı bütün ülkelerde sistem bizde çok eleştirilen çoğunlukçuluk ve istikrar üzerine kurulu. Örneğin en ideali Yeni Zelanda'da neredeyse altmış yıldır iktidar iki parti arasında gidip geldi. Elbette kuvvetler ayrılığı önemli ancak sistemin özü güçlü iktidarlara dayanıyor. Hele bizim gibi bürokratik cemaatin çok güçlü olduğu bir ülkede bu daha da gerekli. Kitapla ilgili daha çok yazacaklarım var ama şunu söylemeliyim, bu tür araştırmaları öncelikle siyasiler okumalı. Bütün bu işaretlerden çıkan sonuç şu: H D P hesapta yok ve sürekli irtifa kaybediyor. C H P ve M H P'de yeni anayasa konusunda uzlaşma arayışına girmez ve siyaset üreterek sistemin önünü açmazlarsa muhalefet irtifa kaybetmeye devam eder. Bunun ne anlama geldiği de çok açık. Bugün bir seçim olsa nasıl bir tablo çıkar? Mahmut Övür, Sabah.